Tamam.
Burası ben müze müdürü gibi yapıyorum.
Sayın Valim, Sayın Başkanım, e, hemen yanında durduğumuz önemli bir Bünyan ilçemizden çıkarılmış bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Anadolu Medeniyetler Müzesi'ne taşındığı bilinen e, Perslerin ateş kültürüne ait e, resmedildiği, ateş e, kültürünün e, dini tapınımının resmedildiği tek sunak örneği olan eserimizi e, hemen e, yanında durmaktayız. Sayın Valim, e, dört tarafında e, bir adeta tapınım alanının hemen merkezine yerleştirilmiş Mogoi denilen e, ateş e, rahiplerini görmekteyiz. Bunlar sağ yöne doğru hareket halinde resmedilmişler. Yürüyerek bu ibadetin bu şekilde gerçekleştirildiğini, sabit bir şekilde gerçekleştirilmediğini de buradan anlamaktayız. Bir sağ ellerinde e, kutsal ateşi beslemek ve güçlendirmek için kullandıkları çıra demetinin resmedildiği, sol ellerinde ise piyale adını verdiğimiz e, muhtemelen e, sunum esnasında kurban ettikleri bir hayvanın kanının da bu e, ritüelde etkili olduğunu anladığımız piyalenin resmedildiğini görmekteyiz. Kişiler e, o dönem kültürüne ait e, önemli bir e, kişilik, kişiliklere o, ait olduklarını resmettiğini gördüğümüz e, büyük bir e, kutsal bir e, soylulara ait e, kap, e, şey e, pardon Sayın Valim, e, giysiyle resmedilmişler. Giysilerin kıvrımları ve üzerlerindeki e, ince detaylar dahi sanatçı tarafından bu sunak üzerindeki figürlere resmedildiğini görmekteyiz Sayın Valim. Aynı zamanda Sayın Valim bu sunağın tamamının dört köşesinin de boyalı olduğu, üzerindeki mevcut kırmızı renkli boya kalıntılarından anlamaktayız. E, Sayın Valim bu e, özellikle sanatçılar e, bunu e, resmederken e, aynı zamanda e, ateşin bulunduğu alana taşınacağını da düşünmüşler bu sunağa. E, taşınabilir olması, portatif olması amacıyla da özellikle e, daha hafif bir taştan e, seçmişler yapım malzemesi olarak. Evet, kalker taşı olarak geçen bir malzeme. Özellikle bunu e, kutsal tapınağın belli yerlerde, dağlarda resmedil, e, yakıldığını bildikleri için bu şekilde bir üretim gerçekleştirmişler. O dönemde Sayın Valim, e, Kayseri'miz volkanik dağ olduğu için, Argaios Dağımız, Erciyes Dağımız volkanik bir dağ olduğu için ve e, antik yazarlardan da bildiğimiz kadarıyla tüm Kayseri Vadisi boyunca kendiliğinden ortaya çıkan ateş çukurlarının da görüldüğünü bildiğimizden özellikle şehrimizin bu Pers döneminde e, güçlendiğini, kuvvetlendiğini, Perslerin bu adeta bu kutsal saydıkları şehrimizi ve hiçbir şekilde zarar verme, vermediklerini, hatta ticaretlerini geliştirmeleri için de yardım ettiklerini bilmekteyiz. Özellikle de e, Sayın Valim, e, Perslerin Batı Anadolu uygarlıklarıyla olan mücadelelerinde birçok şehir yağmalanırken, birçok şehir tahrip görürken şehrimizin hiçbir şekilde e, bize tahrip edilmediğini kanıtlamaktadır.
Bunu şimdi e, bu kadar kişi burada toplandık hep beraber. Bu ünik bir eser olduğunu söylüyoruz.
Evet Sayın Valim.
Bunun asıl, bunu hani ünik yapan ne?
Sayın Valim, normalde Perslerde kaya kabartmaları şeklinde bu ateş kültünün kendine inanç biçimlerinin resmedildiğini görmekteyiz. Ama e, Anadolu kültü olan sunağın tapınım biçiminin Perslerin de adeta dinine etki ettiğini, yerel dinin, yerel kültürlerin, Anadolu kültürünün, Kayseri kültürünün, evet Sayın Valim, evet Sayın Valim, Perslere de etki ettiğini, Perslerin inanç biçimine de etki ettiğini kanıtlaması açısından unik bir eserdir ve yaklaşık olarak altıncı yüzyıl sonları gibi Sayın Valim, beşinci milattan, milattan sonra beşinci yüzyıl gibi tarihlendirebiliriz Sayın Valim.
Sunak bizim kültürümüzde. Anadolu'daki kültürde var. Tarih milattan önce. beş yüzler.
beş yüzler Sayın Valim. Üzerindeki figürlerde adeta o dönemin heykeltıraşlık üslubunda gülümseme şeklinde.
Bunun üzerinde ne oluyor?
Bunun üzerinde Sayın Valim kurbanın muhtemelen kesimini gerçekleştiriyorlardı. Sonrasında da buradaki çıkan kanlarla birlikte kutsal ateşin yakıldığını, küçük çıranın burada tutuşturulduğunu üzerinde ve büyük büyük ateşin olduğu öbeğe taşındığını bilmekteyiz Sayın Valim.
Burada dur. Şuradan kan akması için mi acaba?
Evet Sayın Valim. Bu kırmızı rengin belki de seçilmesi de bir nevi bu. Hani bu lekelerin vesairelerin belirti daha fazla e, leke yapmaması açısından seçilmiş.
Evet. Bünyan Belediye Başkanımız. Senin memleketinde çıktı.
Evet.
Bünyan Belediye Başkanımızın burada olma sebebi Bünyan'da çıkmış olması.
Evet. Yani tarihimizde ışık tutacak büyük bulgu sonuçta. Ben burada emeği geçenlere şöyle teşekkür ederim. Ankara'dan getirttiniz Sayın Valim. Ee, hem ilimiz açısından hem şehrimiz açısından hem de Bünyan açısından önemli bir şey. beş yüz beş yüz elli yıllarda e, milattan sonra yaşadığı düşünülürse Perslerin, bizim Bünyan tarihinin de beş yüz elli yıllarda e, Perslerin yaşadığını bilmek bir ilktir. Bizim için de bir ilk oldu. E, burada Kültür Müdürümüze özellikle teşekkür ediyorum. E, bunu herhalde geçici olarak mı bilmiyorum, burada müzemizde sergilenecek Sayın Başkanım.
Burada, burada.
İnşallah burada kalacak. Ee, insanlar bunu e, ziyaret edecek. E, ilçemize ve şehrimize de hizmet olur.
Her şey doğduğu topraklarda, çıktığı topraklardadır.
Kesinlikle öyle.
Büyükşehir Belediye Başkanı.
En son cümleleri çok güzel bir cümle oldu. Her şey hepsi e, çıktığı yerde güzeldir.
Fatih abi karşıya al. Bize baksın, bize baksın.
Kayserimizde bunu e, koruruz, burada değerlendiririz. E, Kayseri açık medeniyet, e, açık e, müze şeklinde nitelendirdiğimiz değişik medeniyetlere de ev sahipliği yaptığını hep söylüyoruz. İşte onun güzel örneklerinden biri de Persler döneminde yine Kayseri'de bir medeniyet olarak beş yüz yıl gibi bir süreçten bahsediyor. E, teşrif etmeden önce de burada değerli Halit Hocam'la, e, Mehmet Şanlıdağ Hocam'la da değerlendirme yaptığımızda e, hakikaten zenginlikler şehri olan Kayseri'mizde böyle bir eserin sergilenmesi bizleri de keyiflendirmiştir. E, tarihimize ışık tutmuştur.
Tepe Kaniş Karum'daki kazı ve oradaki yapılan çalışmaları da e, toparlayıp bir müze haline dönüştürdüğümüzde takdir edersiniz o bölge Bünyan bölgesine yakın. Her ne kadar e, Gesi bölgesinin alt tarafında olsa da e, o anlayış içerisinde e, güzel bir zenginlik eseri. Dört tarafında da aynı figürlerin olmuş olması da ayrıca e, bana bir değişik şekilde geldi. Hepsi e, herhalde burada bir ritüel şeklinde yapılan çalışmaların altlı suna sunmakta böyle. Ellerinize sağlık. Değerli valimize, müdürümüze, ekibe teşekkür ediyorum.
Evet.
Sayın Valim, bir düzeltmiş olur. Tarih bilgisi düşmüş olur.
Ben
Milattan önce.
Milattan önce olacak.
de bana da biraz o garip,
Milattan önce, evet. Önce.
Milattan önce beş yüz.
bana da o biraz garip geldi ya.
Evet, evet, evet. Evet. Evet.
Biz öncesinde önce
Sen bana üç bin yıl demiştin zaten. Persler zaten üç bin yıl önce.
Milattan önce
bin beş yüz yıl yapıyor işte, evet.
Zaten ben yalvarırım milattan sonra ben bitsin de
Biz milattan önce. Bunun tarihi milattan önce beş yüz beş yüz beş yüz beş yüz elli gibi tarihler işte o milattan önce.
<laughs> Şimdi malzeme gitti. Ha yok, bana verdiği müze müdürünün not bilgisinde üç bin yıl diye yazıyordu. O da milattan önceye denk geliyordu.
Evet.
Ee, evet. Değerli arkadaşlar, enteresan bir şehirde yaşıyoruz. Bugün birisi Kayseri'nin Kayseri'ye gelmiş. Dedi ki ya böyle bir meydan yok dedi. Bakıyorum Roma, Selçuklu, Osmanlı, Cumhuriyet, Bizans. Zaten bu cümleyi Kayseriler klasik olarak her zaman duyuyor. Ancak gerçekten bir meydanda bu kadar çok tarihin görülebildiği açık hava müzesi Kayseri'de görmek mümkün. Her yerden başka bir bu topraklarda medeniyete ait bir tarihi eser çıkıyor. Ve her gün hep beraber Kayseri ile ilgili yeni şeyler öğreniyoruz. altı aydır buradayım. altı aydır her bir yerde, hatta her gün mutlaka yeni bir şey, yeni bir tarihi değeri öğrenmediğim gün yok. Çünkü o kadar zengin ki. İşin gerçeği Perslerle ilgili böyle bir eserin olduğunu düşünmemiştim. Çünkü daha çok Roma, Kapadokya Krallığı'nın giriş yolu, merkezi, buna benzer cümleler söylüyoruz. Kapadokya Krallığı'ndan eserler olduğunu biliyoruz. Biz burada Roma'dan eserler olduğunu biliyoruz. Doğu Roma'dan eserler olduğunu biliyoruz. Selçuklu'nun başkenti olduğunu biliyoruz. Osmanlı'daki Mimar Sinan'ın buradaki camisi eserini biliyoruz. Cumhuriyet dönemindeki önemini biliyoruz. Ama ben işin gerçeği Perslerle ilgili e, böyle unik bir eserin bu topraklardan çıkmış olması e, beni E, çok mutlu etti. Çünkü Persler yaşadıkları dönemde baktığınız zaman Makedonya'da İskender, bu tarafta Persler dünyaya e, hükmettiler ve medeniyet, önemli bir medeniyet. Ve Anadolu topraklarına çok uzun süre hükmettiler. Böyle bir eserin e, Kayseri topraklarında e, çıkmış olması önemli. Kayseri'ye geri dönmesi de bir o kadar önemli. Biz e, bütün eserlerimizin Kayseri'ye geri dönmesi için Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber aynı zamanda inceleme ve çalışmalar da yapıyoruz. Ee, özellikle Büyükşehir Belediyesi'nin bu kapsamda nerede hangi eserimiz var, yurt içi, yurt dışı çalışmalar yaptığını da biliyorum. Yine hakeza Şükrü Müdürüm de e, bazı eserler için gizli bir mücadele verdiğini biliyorum. Biz bütün eserlerimizin doğduğu toprak olan Kayseri'de sergilenmesinden e, çok mutluyuz. Ve gelmesini için ve burada çıkanları buradan elimizden başka ülkelere kaybetmemek için sonsuz mücadele veriyoruz. Ben şunu söylüyorum. Tarihi eserlerimizden maalesef ülkemizden kaçırılanlar da hepimizin malum. Ama bu öyle bir ülkemizden kaçırılan tarihi eserler öyle bir alçaklık ki aslında memleketin tapusunu kaçırmak gibi bir şey. Dolayısıyla sadece bir maddi değerin yanında ülkenin hem turizmi hem tarihi hem de bütün herkesin hakkı olan bir eserin kaçırılmaya çalışmasını lanetliyorum. Ee, tarihi eser kaçakçılar açısından söylüyorum. Sonuçta bu bir de bu, buradaki eserimiz korunmuş ve bizim Medeniyetler Müzemizde yer alıyordu. Önemli olan Türkiye'de yer alması. Ee, ama bunun dışındaki eserlerimizin e, nerede olursa olsun, geçen gün televizyon programlarında da gördünüz. Soğanlı Vadisi'nde bir kazı çalışması, kazı çalışması diyorum, bir kaçak kazı yakalandı. Ee, bu herhalde arkadaşlar Kayseri'ye yapılacak alçaklıkların en büyüğüdür, ihanetlerin en büyüğüdür. Ee, buradan uyarıyorum bütün buna teşebbüs edebilecek insanları Kayseri Valisi olarak kesinlikle müsaade etmeyeceğiz ve onların yakalanması için her türlü önlem alacağız. Şunu bilin, her yerde biz tarihi eserlerimizde Büyükşehir Belediye'miz, biz kamera sistemlerimiz, güvenlik sistemlerimiz istedikleri kadar maske taksınlar, istedikleri kadar kaçırmak istesinler. Buna izin vermeyeceğiz, veremeyiz. Bunu da ayrıca söylemek istedim. Ee, ve bu eser e, ünik olduğunu duyduğumuz andan itibaren ayrı bir heyecan geldi. Ünik demek tek, eşi olmayan. Ee, zaten bunun önemi de eşi olmaması. Dolayısıyla e, çıktığı topraklara geri dönmüş olması ve bugün burada sergileniyor olması çok önemli. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, Kayseri'mize hayırlı olsun.
Tripod getirmezsen öyle terlersin.